Ah, benim şu kara kaderim yok mu? Ben bu dünyaya hizmetçi olarak gelmişim. Çocukları büyüt, kocana bak, evi yıka, çamaşırları as, kirlileri as. Hiç kıymetim bilinmiyor. Hiç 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 hiç. Kocam da benim bir kıymetimi bilmez kocam. Kocam benim bir kıymetimi bilmez. Anca bak... Kocam işte yıkayacağım da, çamaşırları da asacağım. Kocam benim yani evimin direği. Kocama bakmayacağım ben kime bakacağım? Kurban ol. Ama kurban olurum ben sana. Senin çamaşırlarını ben asmaz mıyım? Sana ben akşam yemekleri hazırlamaz mıyım? Bu yaştan sonra bir çocuk daha mı yapsam, ne yapsam? Tabii ki çamaşırlarını yıkayacağım, yemeğini yapacağım. Yani hiç lafını da etmem. Ay şunları atayım da hemen yeni altın alayım. <laughs>